Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni ve mükemmel bir bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten sanırsam çektiğim en iyi üç dört bölümden bir tanesidir. Neden bir tekrar var arkadaşlar? Tekrar izletmezdim ben. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, şu an saat beş civarında ve e, dedim ki ulan dedim iki bin dokuz yüz on dört kupam vardı. Hadi dedim bir savaş bir savaş falan yapayım diye, efsane lige çıkarmayayım falan gibisinden. Savaşlar yaptım arkadaşlar ve savaşların sonuçlarını göstermeden hepsinin tekrarını ve en sonunda kalan kupamızı göstereceğim arkadaşlar size. Bakalım arkadaşlar bu savaşlar sonunda ne yapmışız, sevincimden de anlayacağım gibi tabii ki ortada bir başarı var ama başarı serüveninde yaptığım saldırıları gerçekten çok zevkli, çok güzel saldırılar vardı. İzlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tekrar da izleyemezlik yapacaksanız arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle sonuçları görmeyeceksiniz. Direkt arkadaşlar başlayalım ee, savaşımızdan. Birinci savaşımızdan Yi isimli bir arkadaşımız var karşıda, uzak doğudan birisi olduğu kesin. dokuzuncu seviye ikimizde gördüğünüz gibi bir roket var. Rakibi bekliyorum öncelikle. Tabii ki de ilk yaptığım şey iksir toplayıcısı ilk elden elime geldiği için hızlı bir şekilde iksir toplayıcısını koyaraktan iksir avantajını elime geçirmeye çalışıyorum ve gördüğünüz gibi karşıda bir dev kıvılcım. Tabii ki de biliyorsunuz en sevdiğim deste dev kıvılcım destesi. Yani e, tabii ki de rakip beni çok zorladı arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. Buz büyücüsü devini gönderdi. Ben de buz büyücüsünü gönderdim arkadaşlar ve silahşörümle mini Pekka'mı kullanayım diye düşünürken arkadaşlar roketi yedim orada. Buz büyücüm bayağı bir hasar aldı. Ee, silahşörümü gönderdim. Sonra mini Pekka'mı göndermek istemiştim. Vazgeçtim. Tekrardan mini Pekka'mı gönderdim ve devin e, verdiği hasara bakın arkadaşlar. Hiç de yadsınamaz bir hasar. beş yüz elli sekize kadar düşürdü. Ben de buna hiç dikkat etmedim. Şu an havaya vuracak bir birim yok. Güzel bir combo yakalamama rağmen arkadaşlar maalesef bütün birimlerim orada telef oldu. onuncu seviye minyon sürüsü var. Fena bir rakip değil. Gerçekten asker seviyeleri iyi. Ve ters tarafa boş bıraktıklarında oraya arkadaşlar bin altı yüz elli dörde kadar düşürmeme izin verdikten sonra dedim ki bari ben de sol taraftan yürüyeyim. Bu videoda arkadaşlar çok fazla konuşma göreceksiniz. Çok fazla gerçekten heyecan, atraksiyon vesaire göreceksiniz. Ee, lütfen sesten rahatsız olanlar sesi kapatabilir. Kalp sorunu olan arkadaşlar da izlemeyebilirler. Gerçekten çok güzel bir bölümdü. Harbiden diyorum arkadaşlar, çok mutlu oldum. Kıvılcım arkadan geliyor. Kıvılcımı görünce ne yapayım diye bir iki düşündüm. Burada birkaç iksir kaybettim. Burada yaptığım hamle yanlıştı arkadaşlar. Tabii ki de orayı kaybedecektim ama üç taç yememek için orada direnmem lazımdı arkadaşlar. Savunmam lazımdı. Devini de gönderdikten sonra silahşörümü göndersem diye bekliyordum. Çünkü roketinin olduğunu biliyorum. Aynı yere göndermek istemedim. Fakat yine de ister istemez ikisi birlikte birleşti. Ve korumaları göndererek de gönderdim arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi orada mükemmel bir roket attı ve iki askerin birden yok ettikten sonra arkadaşlar e, kuleye bir tane vurabildi de ve mini Pekka'mı arka taraftan gönderdim. Her ihtimale karşı zehiri gönderdim ki minyon sürüsü gönderebilir diye ama göndermedi. Çarpmamı kullandım arkadaşlar. Orada e, onun e, kıvılcımını aldım ve arka taraftan da dedim ki ulan acaba kuleye vurabilir miyim diye e, düşünüyorum tabii ki ama orada e, şeyi görünce neydi onun adı? Hmm, topu görünce ürktüm arkadaşlar ve e, arka taraftan ön taraftan devimi gönderdim. Buz büyücümü gönderdim arkadaşlar ve o şeyi gönderdikten sonra bizim bu ufaklık neydi ya? Silahşörü gönderdikten sonra hemen zehri kullanıyorum. Minyon sürüsünden çok korkuyorum çünkü arkadaşlar. Ve büyü, buz büyücüsü orada çarpmayı bir tane vurduktan sonra kıvılcım buz büyücüsü vesaire derken Aldık. Yalnız bir şey fark ettim. Burada bütün askerlerim canı çok yüksekti. Hemen orada buz büyüsü birazcık böyle böyle atraksiyon yaptıktan sonra kuleye doğru ikinci devimi gönderdim. Onun canı fulldü. Arka taraftan ikinci buz büyüsünü gönderdim arkadaşlar. Roketi gönderdi. Diğer kuleye aldı ve bir tane buz büyüsü gönderdi. Arka taraftan gönderdim ikinci silahşör. Çok hızlı bir şekilde orayı halletti ve benim bir tane buz büyücüm ölmedi bile arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, zehiri kullandım orada. Evet, çok hızlı bir şekilde zaten silahşörler ve gerçekten de mükemmel bir şekilde hasar verdi arkadaşlar. Bu ilk tekrarımızdı ve üç bir kazandım arkadaşlar. Kaybedebileceğim bir savaşı gerçekten çok güzel bir şekilde kazandım. Bakalım arkadaşlar ikinci saldırımızda neler yapmışız, kimlere saldırmışız, kimlere yenmiş ya da yenilmişiz. Hemen arkadaşlar ikinci savaşımızda. Evet arkadaşlar, ikinci saldırımızda beraberiz ve ikinci saldırımızda karşıda ismini okuyamadığım bir rakibe karşıyız arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi karşı tarafta mini Pekka var, top var, e, minionlar var, silahşör var, çarpma var. Önce neyle başlayacak? Topla başlayacak. Şimdi ben önce rakip bekleme taraftarıyım arkadaşlar. Hiç acele etmedim. İksirim on olmasına rağmen rakip bekledim ve top koyduktan sonra ben de ne yapacağımı düşünüyorum burada arkadaşlar. Dedim bari elimde gönderecek bir kartım var. Çünkü buz büyücüsünü ve mini Pekka'yı kesinlikle elimden çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Güzel bir savunma kartı bunlar. Çünkü bunlar kullandıktan sonra arkadaşlar geri gelmeyebilir. Çarpmamı kullanmak istemedim çünkü e, kıvılcım olabilir. Bu arada arkada kardeşim bağırıyor. Ses geliyorsa kusura bakmayın. E, silahşörünü gönder, dedim ki bari korumalarım var. Korumalarımı kullanaraktan da silahşörü hallederiz. Bakın burada korumaları seçtim ama devi göndermesi bizim bütün işimizi mahvetti. Orada hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde mini Pekka'yı gönderdim. Oradan mini Pekka iyi çalışıyor arkadaşlar. Çarpmayı kullandım. Mini Pekka vazgeçip orada silahşöre dönmesi mükemmel bir hamle ve ilk olaraktan arkadaşlar ilk atakta Ee, çok güzel bir şekilde hallettik. Kuleye vurur mu diye bakarken tabii ki de oradaki topun çok büyük etkeni var. onuncu seviye top gerçekten iyi bir hasar veriyor arkadaşlar. Ee, rakip e, askerlere karşı ve hemen iksir toplayıcısını bıraktı rakip. Ben de dedim ki bir iksir toplayıcısı bırakayım diye düşünüyorum arkadaşlar şimdi. Ee, hemen iksir toplayıcımı kurmam lazım. Hadi artık kurayım. dokuz oldu. Onu bekliyorum çünkü. Hemen iksir toplayıcımı kurdum arkadaşlar. Yine aynı komboyu yapacağından adım gibi emindim. Ama arkadaşlar rakip gördüğünüz gibi başka bir kart seçti ve beni şaşırttı. Tabi orada hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar zehrimi kullandım. E, zehri kullandıktan sonra buz büyücüsünü kullandım arkadaşlar. Zaten askerler orada gittikten sonra hemen arkaya adamın dibi, gerçekten en sevdiğim kart arkadaşlar. Şu an mini Pekka'yı bırakıyorum. Mini Pekka orada silahşörü alıyor. Deve mükemmel muazzam bir hasar veriyor. Ve arkadaşlar orada korumaları bırakıyorum. Acaba kuleye vurabilir miyim diye gerçekten burada devi göndermek yerine korumaları kullanmak hızlı bir reaksiyon vermek için önemliydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kuleye hasar vermek için bir tane çarptıktan sonra bir tane vuruyorum. İkinciyi de vuramadım arkadaşlar ama bir tane hasar vermemiz gerçekten bizim için çok çok iyi oldu. Rakibin iki tane kombosuna karşı bizim bir tane zayıf bir saldırımız arkadaşlar durumu eşitlemiş oldu ve bir tane daha iksir toplayıcısı yerleştirdiğim zaman oyunda üstünü ele geçirdim ve burada arkadaşlar rakibin yaptığı hamleyi görüyorsanız e, tamamen korkuyla yapılmış bir hamle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minyonları falan bıraktı çünkü önden bıraktı devi, tahammülü yok beklemeye. Burada hemen arkadaşlar minyonların üzerine çarpmayı kullandım ve çok güzel bir şekilde orayı savunduğumu düşünüyorum. Bizim ufaklık e, birazcık hasar aldı ama gördüğünüz gibi buz büyücüsünün canı full arkadaşlar. Hemen ön taraftan devi gönderiyorum. İkinci buz büyücüsünü gönderiyorum arkadaşlar.
Bakalım başka ne gönderdim? Mini Pekka'mı gönderdim. Evet. Gönderdim, evet. Gönderdim Mini Pekka'yı. Orada arkadaşlar rakip Mini Pekka'sını orada hiç ettikten sonra gördüğünüz gibi e, Mini Pekka'mız kuleye doğru gidiyor. Mini Pekka ne yapacak orada? Silahşöre bir tane vurdu. Bizim e, şey vuruyor. Evet, Mini Pekka bir tane vurdu ama silahşörümüzün vurmasıyla birlikte orası bir sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi rakip devle birlikte atağa geçmeyi düşünüyor sanırsam. Silahşörü işaretledi. Rakip acele ediyor arkadaşlar çünkü maçta çok geride. Tabii ki de on dört saniye kalması bizim orada çok büyük avantaj elde etmemiz demektir arkadaşlar. Hemen silahşörümü yerleştiriyorum. Mini Pekka'mı yerleştiriyorum. Çarpmamı koyuyorum orada olabildiği kadar rakibi ekart etmek için arkadaşlar. Gördüğünüz üzere orada bayağı bir hasar yiyebilirdik belki. Ama yine de iyi savunduk arkadaşlar. Oradan devam etseydi bile kazanamayacaktı ve bir sıfır arkadaşlar kazandık. Bu savaşları ard arda yapıyorum arkadaşlar bu arada. Ve e, bu savaşımızdan da galibiyet aldık arkadaşlar. Dilerseniz üçüncü, üçüncü, ikinci diyorum. Üçüncü savaşımıza geçelim arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. E, kusura bakmayın arkadaşlar, yanlış şeyler söylüyorsam, yanlış şeyler yapıyorsam. Evet arkadaşlar, üçüncü tekrarımızda birlikteyiz. üçüncü tekrarımızda mister X iki in the All Star klanından onuncu seviye bir rakibimiz var. Karşıda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu nasıl bir ordudur abi? Prensesi var, Pekka'sı var, Kara Prensi var, normal prensi var, Golem'i var arkadaşlar. E, toplayıcısı da var. Gerçekten çok iyi bir kadrosu var. Burada prenses gördükten sonra ikinci bir kart gönderimi diye bekledim ama ben zehiri atma taraftarı oldum arkadaşlar, zehir yok ederim diye. Ve golemi görünce dedim ki acaba bu buradan golemi atıyorsa arkasına atacağı birlikleri almak için, çünkü golemin arkasına birlik attığı zaman çok ölümcül olabilir arkadaşlar. Ve zehirimi kullanmak için dedim ki sol taraftan ben ufak bir hamle yapayım ki buradaki hatayı görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok saçma bir şekilde silahşörü ön tarafa bırakmam bana çok büyük bir dezavantaj. Orada arkadaşlar e, prensini gönderdi, hemen silahşörümü aldı. Ben de sağ taraftan orayla ilgilenemiyorum çünkü golem geliyor arkadaşlar. E, hemen buz büyücümü gönderdim arkadaşlar. Sol tarafı içinde e, korumalarım var. Korumalarıma güveniyorum. Oradaki e, prens savunmak için sağ taraf içinde mini pekkam var ayrıca. Mini pekkamı da orada savunma için kullanabilirim diye düşünüyorum. Sol taraftan prens uçarak geliyor. Üçüncü seviye prens arkadaşlar. Ama korumalarımızın iki kat kalkan olduğu için rahat bir şekilde alacağını düşünüyorum ve rahat bir şekilde ilerlerken orada alıyor. Mini Pekka'mız arkadaşlar oradayken gördüğünüz gibi gerçekten çok iyi iş yapıyor. Hani Mini Pekka ve buz büyücüsüne gerçekten bayılıyorum arkadaşlar. Hani aşık oldum o askerlere. Çok seviyorum. Abi harbiden çok seviyorum. Ve burada toplayıcımızı yerleştirirken birazcık bekledim ama Mini Pekka'mızı işte neden seviyorum arkadaşlar? Rakibin yaptığı gereksiz bir hamleyi bile savunaraktan arkadaşlar beni iksir avantajına soktu. Şu an e, gayet güzel bir şekilde iksir toplayıcımı yerleştirdim. Zaten eli çok ağır rakibin iksir toplayıcısını yerleştirmedi ve şu an yerleştirdi arkadaşlar. Ee, çok ağır birimlerle oynuyor. Ben de onları çok güzel bir şekilde savunabildim e, maçın başında. Ama gördüğünüz gibi kulelerimiz hemen hemen yakın arkadaşlar. Sol taraftan bu sefer devi bıraktım. Aynı hataya düşmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkasında bu sefer silahşörü bıraktım. Prensesi işaretledi sanırsam. Orada hemen e, şey var arkadaşlar. Neydi onun adı? Prensi var. Prens hızlı bir şekilde alıyorum. Arka taraftan arkadaşlar bizim ufaklıklar geliyor. Devimiz kuleye vurmaya devam ediyor ve devimizin vurmasıyla birlikte kuleye indiriyoruz arkadaşlar. O şeyini koydu. Pekka'nın önünde korumaların olması bizim için çok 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 iyi. Çünkü arkadaşlar orayla uğraşıyor ve arkasında prensesle bunu aldığı için arkadaşlar ve golemi de seçiyor. Bakın şimdi zehir büyüsü var. Prenses için zehir büyüsünü birazcık bekleteyim diye düşündüm ve bu geldikten sonra arkadaşlar ne yapacağım gerçekten ben de şaşırdım ama Elime bir anda korumaların gelmesi beni çok çok rahatlattı. Çünkü mini Pekka atsam hemen ölecektim. Onun yerine hemen korumaları seçtim arkadaşlar. Korumalarla birlikte hızlı bir şekilde normal Pekka'yı almaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ölmüyor ama çarpmaya orada ölüyor. İkinci buz büyüsünü yerleştirdim. O kadar rakip yavaş hareket etmek zorunda kalıyor ki arkadaşlar. Sinir bozucu bir durum herhalde. Devme de yerleştiriyorum ve orada Kara Prens'te savunuyorum. Çok güzel bir şekilde orayı savunduktan sonra arkadaşlar saldırı yapmayacağım. Çünkü saldıracak güzel bir kombom yok. Bunun yerine olabildiği kadar sükunetli bir şekilde, ki zaten Pekka'yı bıraksam, savaş şu an bıraksam arkadaşlar, onun askerleri gelip benim kuleyi alana kadar üç gün geçer. Hani Pekka oradan gelir mi kardeşim yirmi saniyede bir kere? Hani ben şu an bırakayım arkadaşlar, bakın hiçbir şey olmasın. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, bakın oradan gelir mi? Ki zaten burada üç tacı zaten çok az kalmış. Hani azıcık zorlasam belki üç taç olurmuş arkadaşlar. üç yüz canı kaldı ana kulenin. Ee, güzel bir şekilde de bu arkadaşı yeniyoruz. D S'si çok iyi değildi ama güzel bir galibiyet arkadaşlar. Bizi ilgilendirmez. Biz kupamıza bakarız. Üçüncü saldırı arkadaşlar. Bir sonraki saldırımızda arkadaşlar görüşmek üzere. O zaman gidelim. Ve arkadaşlar e, klandaki arkadaşlarımızın gazıyla birlikte yaptım. dokuzuncu seviye pardon e, sekizinci arenadayken e, yapıyorum arkadaşlar bu savaşı ve karşıma dokuzuncu arenada birisi geliyor ve onuncu seviye birisi geliyor. iki bin dokuz yüz doksan beş kupadan birisi geliyor arkadaşlar. Klandaki arkadaşların gazıyla yaptım. Ben de çok inanmıştım. Çok gaza gelmiştim arkadaşlar. Rakip onuncu seviye gelince iki bin dokuz yüz doksan beş kupadan gelince acaba çıkabilir miyim çıkamaz mıyım endişesi tabii ki de taşıyordum arkadaşlar. Ama bu yola girdik arkadaşlar. Bu yoldan dönüş yok. Yapacak bir şey yok. Benim bu lige çıkmam lazım abi. Ben böyle düşündüm. Şimdi elime ne toplayıcı kartı geldi ne de güzel bir savunma kartı geldi arkadaşlar. Mini Pekka gelmiş olsaydı beklerdim. Ama dedim ki bari gel, bari gelmedi. At, e, koş baba. Gönder bizim ufakları ve orada gördüğünüz gibi e, şeyi var. Be- bebek dragonu var ve burada zehiri kullanıyorum. Gördüğünüz gibi Valkyrie orada bana gelmesini düşünürken arkadaşlar Valkyrie ileriye doğru gidiyor. Silahşörüm vesaire ver. Zaten silahşörüm bırakmış olsa büyük ihtimalle kuleyi alacağını düşündüğü için arkadaşlar silahşörüm bırakmıyorum ve ilk kombodan gerçekten mükemmel bir şey yapmış oluyorum. Rakip ikinci iksir toplayıcısını yerleştirmesine rağmen şu an rahatım arkadaşlar birazcık. Çünkü ben de ilk iksir toplayıcımı yerleştirdim ve atak olaraktan ondan çok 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 öndeyim. Gördüğünüz gibi hemen hemen iki zehir bir çarpmaya gidecek kule. İki zehiri, hatta normal iki zehire gidecek arkadaşlar. Hiç başka bir şekilde kuleye gitmeme gerek yok. Şu an tek yapmam gereken şey rakibin ne olduğunu görmek, ne saldırdığını görmek. Tabii ki o an göremiyorum, şu an görebiliyorum ama e, bu desteği için gerçekten gelebilecek en iyi iki rakipten bir tanesi arkadaşlar. Dediğim gibi biri Kıvılcım, diğeri de Kraliyet Devi. Çünkü buz büyücüsü yavaşlatıyor. Canı zaten az olduğu için mini Pekka patır patır indiriyor arkadaşlar. Savunma yaptıktan sonra orada bizim ufaklık var. Dedim ki bari o zaman bir combo daha yapılır abi. E, iki birimimin de canı çok az olmasına rağmen acaba dedim bir şeyler yapabilir miyim? Barbarlar geldi arkadaşlar, orada bir zehir atayım bari dedim. Hani orada buz büyücümde birazcık hasar verdi. Başka hiçbir birimi kalmamıştı arkadaşlar elinde. Valkyrie'nin gelmesini bekliyor sanırsam. Oradaki bütün barbarları telef etmem benim çok işime yaradı. Kuleye gidemese de arkadaşlar bayağı bir şekilde hasar verdik. Ee, baktım rakipte kıvılcım vesaire olmadığı için arkadaşlar dedim ki e, korumaları da buraya kullanayım.
Köşeme hiç vurdurmadım arkadaşlar ve ikinci iksir toplayıcısını o yerleştirdi. Ben de ikinci iksir toplayıcımı yerleştirdim ve durum şu an gayet iyi. Ben şu an gayet iyiyim arkadaşlar. Bir tane zehire kule gidiyor arkadaşlar. O kadar rahatım. Yapmam gereken tek şey rakibin kraliyet devini savunmak ve gördüğünüz gibi mini P K ve buz büyücüsü, pardon, e, mini P K ve Zalahşör arkadaşlar oraya yerleştiriyorum. Buz büyücüsünün arkasına yerleştirdikten sonra rakip tabii ki de savunmaya geçiyor ama bilmiyor ki bendeki zehir yeter abi ona. Devi gönderiyorum. Savunma amaçlı arkadaşlar. Bütün kartlarını düşsün. Hücumda kullanamasın diye. Ha, normalde zehir atsam yeterdi belki ama adam kraliyet devi, Valkür de, şey gönderirse, şu ufakların adı neydi ya? Barbarları gönderirse arkadaşlar işimiz gerçekten çok zor olacak ve orada bir hamle daha yaparaktan e, hani sanki alamayacakmışım gibi yanlış bir hamle daha yaparaktan beş iksirini boşu boşuna harcadı. Ben de hemen orta tarafa iksiri diktim. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Hemen iki tane silahşör ve bir tane mini Pekkam'la kraliyet devine üç vuruş yaptırdım. Ve arkadaşlar hızlı bir şekilde orayı savunduktan sonra acaba üç taca gider miyim diye düşünüyorum. Ne var ne yok elimde salıyorum arkadaşlar. Çünkü elimde sadece barbarlar olduğunu biliyorum. Ee, üç taca gidemeyeceğim belli ama arkadaşlar ne olur ne olmaz diye ben bütün e, askerlerini kullandırıyorum. Ve arkadaşlar onuncu seviye ard arda iki kişiyi yeniyorum. Ard arda dört galibiyet arkadaşlar. dört galibiyet iki bin dokuz yüz on dört kupadan ard arda dört galibiyet alaraktan çok şükür, e, gerçekten çok şükür. Şu üç sıfır arkadaşlar klandaki arkadaşlar T R L'den gördüğünüz gibi şey yaptım. Ee, internet dinledim zaten. Bıraktım internet iyi deyince. Ve ücretsiz sandığımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan da bir efsanevi çıkıyormuş falan diyormuşum. Şaka arkadaşlar. Yok, bir şey çıkmadı. Alev falan çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin yirmi altı kupa. El emeği göz nuru arkadaşlar. Gerçekten bir sıfır. Bunu dediğim gibi klandan arkadaşlar yaptık. Kazandık. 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 Klandaki arkadaşlar yaptık. Kazandık. Kazandık. Gördüğünüz gibi bu desteğiyle ard arda hani o bir savaşı bıraktırmıştım arkadaşlar. bir galibiyet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz galibiyet ard arda. Şu savaş dediğim gibi arkadaşlar bıraktım. Gerçekten bıraktım. Hani yenildiğim için değil. Ard arda dokuz galibiyet aldım arkadaşlar. Hemen hemen de on on bir maçtır yenilmiyorum arkadaşlar bu desteğiyle. Gerçekten çok iyi bir deste. Usta tavsiye etmişti. Buz büyücüsü olan arkadaşların kullanmasını şiddetle tavsiye ettiğim bir deste. Mini Pekka'nızı yükseltip, silahşörünüzü yükseltip bu desteği gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben gerçekten bu desteden çok memnunum arkadaşlar. üç bin yirmi altı kupada olduğum için çok memnunum. Peki bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Hemen arkadaşlar şuraya geliyoruz. Ee, dört bin beş yüz tane taş alacağım. yüz bin altın alacağım arkadaşlar. Ve efsanevi kartın marketime gelmesini, prenses ve madenci aldım tabii ki, diğerlerini almayacağım. Prenses ve madenci alacağım arkadaşlar. Ee, zaten gördüğünüz gibi yüz bin, yüz bin alırsam kırk bin civarında, iki tane kırk bin civarında altınım kalıyor. Onları da yükseltmeye harcarım arkadaşlar. Ee, bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Büyük ihtimalle onuncu seviyede çok yaklaşırım arkadaşlar. Olmasa da çok önemli değil. Kartlarımın seviyesi fena değil. Sıradan ender kartlarım yedinci seviye. Sıradan kartlarım da dokuz ve on arasında arkadaşlar. Ee, bu kartlarla çıktım. Gerçekten buz büyücüsü olan arkadaşların kesinlikle sahip olabileceği kart seviyeleri ki e, korumalarım ikinci seviye çok da yüksek değil. Bu bir tek zehirim dördüncü seviye.
Ee, bu şekilde arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Hani e, uzun bir süre uğraştık ve evet düştükten sonra bir ara ben oyundan çok sıkılmıştım. Gerçekten çok sinirlendim. Pardon arkadaşlar, şöyle yüzümü sileyim. Oyun çok beni sıkmıştı vesaire ama bu aralar oyuna kafa yoraraktan, bu aralar uğraşaraktan arkadaşlar güzel bir şekilde üç bin yirmi altı kupaya çıktım ve efsanevi alaraktan arkadaşlar size efsanevi kartlarla birlikte efsanevi arenada süper savaşlar izletmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten hani artık beraber prensesli, madencili, buz büyücülü desteler deneyelim. Bu tarz kombolar yapalım. Güzel kartlarımız olsun. Güzel şeyler yapalım arkadaşlar. İnşallah artık bundan sonra kanalımda sürekli olaraktan yaptığım savaşlar efsanevi arena üzerinde olacak arkadaşlar. Bütün içerikleri inşallah efsanevi arena üzerinde eee yapmayı düşünüyorum. Bu bölüme de arkadaşlar müthiş bir like atarsanız gerçekten beni çok memnun etmişsiniz. Çünkü gerçekten çok mutlu bir şekilde çekiyorum bu bölümü. Aşırı konuştum biliyorum, kusura bakmayın arkadaşlar ama gerçekten çok mutluyum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İnşallah bir sonraki videomuzda da e, prenses marketimize gelmiş olur arkadaşlar. Prensesimizi alırız ve onunla birlikte bir video çekeriz diye umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.